Kabak.
Fırında bir kabak tatlısı hazırlayacağım. Yani <clears throat> yemesi tahinli böyle of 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 yani. Şöyle arkamı dönmeden bir ellerimi yıkayayım.
Hoppa.
Ellerimin üstü hamur olmuş kıymetli izleyicilerim. Zaten gece yatıyoruz hamur, sabah kalkıyoruz hamur. Nermin'in Enfes Mutfağı'na geliyoruz hamur. Allah ayırmasın, ne yapalım? Bu işi seviyoruz değil mi Serpil?
Mutfak. Yapacak bir şey yok.
Kabak güzel değil sanki ha?
Aa, el cihazlarını ne seçtin Nermin?
Bu benim seçtiğim değil Serpil.
Vallahi seni seçtiğin. Aa, tövbe tövbe, yemin ediyorum ayol. Köpükle ilişim çıkarttım. Köpüğü getiremem buraya diye.
Niye rengi gitmiş ki?
Niye ki, rengi güzel gayet. Şuradan sana bir de fırın poşeti vereyim. Al bakayım anne. Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu benim? Biraz şeyde pişirip fırın poşetini hiç koymayalım Serpil.
Neden?
Tencerede pişirip tencereyle fırına atalım.
Ha tamam, o zaman poşet vermiyorum sana.
Ha. Yok, verme poşet.
Ama yayında fikri değişti.
Ben bir yıkayayım bari bunları. Direkt tencereye giren fırınımız varsa.
Olmaz mı? Bizimkilerin hepsi giriyor.
Gerçekten bu benim seçtiğim kabak mı?
Vallahi aa tövbe tövbe, yemin ediyorum ayol.
Kötü kabak vermiş.
Hı?
Vallahi rengi mengi hoşuma gitmedi. Orada baktığımda canlıydı.
Sen seçtin. Müdahale etme Serpil dedim.
O kabak kısmını ve terenin bir daha <laughs> alabilir miyim? Ben böyle bir...
Köpüğünden tanır mısın tatlım? Getiren mi köpüğünü alayım mı dışını azıcık?
İyi mi kabak?
Gayet iyi gözüküyor.
Ne istiyorsun Serpil?
Yeşillerini biraz incelteyim mi sana dedim de.
Yok yok, yeşilleri vitaminliymiş.
Ha. Ya.
Geçen dinledim. Yeşil kısmını çok almamak gerekirmiş Serpil.
Ben hep alırım biliyor musun evde de. Niye öyle bilmiyorum.
Yok yok. O orası sağlıklıymış o kısmı.
Ya doğrudur.
Hı hı. Ama yeşil kısmını alta gelecek şekilde pişirin diyorlar. Daha iyi olurmuş. Hı. Allah Allah. İnşallah güzeldir. Bismillahirrahmanirrahim. Abdesti ve Rabbi temizin hayır.
Sen seçtin kardeş.
Ben duamı ettim, o güzel olur. Şimdi böyle aslında bir saat kadar bunu dinlendirmek gerekiyor kıymetlilerim. Bir saat dinlendirdikten sonra ya da akşamdan ıslattığınızda kendi suyunu kendisi salacak.
Evet.
O yüzden şimdi biz dinlendiremeyeceğiz ama hemen koyacağım.
Lokum gibi de olur.
Sonrasında bir fırın yolculuğu da yapacağım. Benim senelerdir yaptığım çok güzel bir tariftir.
Hı hı.
Yeter ya, birazcık şekeri benim gözüme fazla geldi. Fırında tahinli kabak için 500 gram bal kabağı, 350 gram toz şeker, 4 adet karanfil, yarım limon suyu, 2 küp tereyağı koyacağız. Üzeri için ise 1 çay bardağı tahin, 1 çay bardağı cevizimiz olacak. Efendim bal kabağının muhteşem bir faydası var. Hemen onu söylemek istiyorum. Aslında turuncu olduğu için göz sağlığını korunmasında çok büyük yardımları oluyor. Aynı havuç gibi düşünün.
Hücre ve dokulardaki sıvı dengesinin düzelmesini de sağlıyor. Yani hücrede ve dokularda oluşan o istemediğimiz kötü dengeyi düzeltiyor ve sağlıklı bir hale getiriyor bize. Şimdi ben bekletmeyeceğim için üzerine şöyle birazcık su gezdiriyorum. Hemen benim gibi pişirmek isterseniz siz de bunu yapabilirsiniz. Kabak kendi suyunu çok güzel bir şekilde salacak. O yüzden çok koymayın. Sadece böyle benim gibi bir yemek kaşığı hepsinin üstünde şekerimiz
Buraya alayım dedim seni.
çarpıldı.
Yo yo, çarpılmadım. Çarpılacağım diye çektim.
Hı.
Oturtamadım da onu. Hı.
Dur bakayım.
Şu delikleri şuraya geliyor. Gelmemek için direniyor. Bak beni sinir etti şu anda. Şu şuraya gelecek.
Hı.
Hı. Aa, bunlar...
Neyse canım, burada pişiririz.
Aa. Öf.
Neyse çarpılma sen. Dur. Heh. Koydum kabağımı. Dur. Karanfilimi içine atıyorum. Böyle birazcık renk versin ve koku versin, aroma versin.
Kokusu da güzel.
3-4 tane karanfil attık ve kapatıyoruz. İlk etapta güzelce açıyoruz. Ondan sonra güzelce açtıktan sonra altını kaynayınca kısacağız. Hah, oturttum tamam, çünkü benim şimdi kafam orada kalacaktı. Tamam, dur bakayım çalışıyor mu? Evet, elhamdülillah. Dur benim şirkete de söyleyecektim ocakları çiftlesinler. Unuttum.
Hı. Reklam arasında.
Şimdi yayında geldi. Onu hemen arayayım söyleyeyim.
Ben şey getiriyorum.
Evet, işte hanımların derdi şeyi bitmez. Bitmez. Aman bir lezzet kulesi yapacağım size izleyicilerim. Bir lezzet kulesi. Bayılacaksınız. Şu cevizi doğrayayım ben şimdi, sonra kalıyor doğranmadan. Bunu da kabak tatlısının üstüne koyacağım.
Ay ay ay.
Aman burada çok işimiz var.
Evet. <laughs> Dur sen onları doğra. Ben şimdi sana bir tane kap getireyim.
Bir de bence yağ da koyalım bir yandan kızsın. Beklemeyelim. Şu cevizin faydalarını saymakla bitiremiyoruz.
Pardon, anlamadım.
Beyine benzediği için unutkanlığa çok iyi geliyormuş.
Ne bileyim dedin Nermin?
Yağ koyarız ısınsın.
Tavamıza mı?
Kızartacağız ya.
Ha yok, onu şey yaparım. Soyulana kadar.
Bunları böyle biraz işe gelecek şekilde doğradım. Kabak tatlısının üstüne bırakacağız. Kabak tatlısını pişirirken ki püf noktası gerçekten çok önemli. Çok fazla dağılmayacak. Şimdi ben bakacağım, biraz burada suyunu salacak ve çekmeye başladığında direkt fırına alacağım. Fırında da ızgara kısmında yanmasını istiyorum. Üstünün biraz daha böyle kıtır kıtır olmasını istiyorum. Tereyağını da fırına girerken vereceğim parlaklık vermesi için. 2 küp tereyağım var. Onu da birazdan vereceğim. Şimdi koyarsam fazla kendini açar.
Dur ben şunları da bir alayım. At at üstüne.
Evet. Kaynamaya başladı. Görüyorsunuz. Oh. Mis gibi. İçindeki karanfil kokusunu da hissettim şu an. Şöyle. Bir ters düz yapayım, şeker her yerine gelsin. Vallahi çok güzel oldu. Ama hemen de suyunu salar kabak. O yüzden su koymayın demiştim. Birer yemek kaşığı koymuştum. Bakın yeterli oldu benim için. Şimdi daha da salacak çünkü. Evet. Aynen öyle. Bir gece önceden Hüseyin Hocam şekerle beklettiğinizde hiçbir şekilde suya gerek kalmıyor. Biz tabii şimdi yayında göstermek istediğimiz için o kısmı yapamadık. Bu da olmuş.
Hmm.
Oo. Oo, oh, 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 oh. Gel hocam. Gel. Bu tam fırınlık olmuş.
Siz gidin, ben de geliyorum.
Bak. Aman. Ama Serpil senden bir şey isteyeceğim.
Cın.
Şunu hemen bir çevirsene bana. Çatalla.
Ay ay.
Şimdi çünkü şerbete batsın istedim. Hı.
Elinde tutabilecek misin bunu?
Tutarım, tutarım. Tutarım.
Oo.
Oh, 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 oh.
Nasıl da şey olmuş ha şerbet.
Allah'ım ekran yıkılıyor efendim. Yıkılıyor, yıkılıyor.
Vallahi şerbet çok güzel abi.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda ballı kabak tatlısı yapılıyor fırında.
Gel yeme işte cevizi.
Önden pişti, bakın lokum kıvamında. Sadece şunu Serpil ızgara kısmına çekmek istiyorum. Birazcık üstünü pembeleştireceğiz çünkü Serpil Kök.
Şu iyi midir?
İyi. Evet, bunu da böyle tepsi tencerem fırına girebildiği için çok şanslıyım.
Oldu.
Evet, 200'e getirdim. Böyle nar gibi yakacağım kenarlarını sadece. Bir yandan da çek bakayım Serpil. Oo, alalım. Okey.
Annesi bak bak bak.
Alalım. Muhteşem. Bunu da alalım. Şeyimiz rahat pişsin.
Hı? Dur.
Ben de onun şeyini yapayım. Şunu şimdi soyamayacağım. Hı. Şimdi burada
Soyayım mı bunu? Çok özür dilerim.
pijama şeklinde aynen.
Pijama.
Şimdi burada efendim bak. Bak ya.
Ah ah ah.
Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım verdiğin nimetlere şükürler olsun.
Yıkılsın.
Param olsaydı daha çok kabak alacaktım. Ama yoktu. O yüzden alamadım. Ve her yemeğin bir tacı vardır. Şu anda tacını döküyorum efendim. Nusret tuz döker. Ben de ceviz dökerim. Böyledir bu işler. Baksana Serpil. Ben bundan yerim bugün.
Ha, sonra da Serpil niye yiyorsun?
Çok seviyorum kabak.
Al yeme. Nasıl güzel olmuş. Var ya
Hocam benle paylaş bari ya.
şerbeti yıkılsın sana söyleyeyim.
Çok iyi.
Bir de üstünde yanıkları var.
Gerçekten çok iyi.
İzleyicilerime gönderiyorum kahvelerin yanına.
Oo.
Kurban olsunlar.
Hoş sohbetle birlikte.
Tamam, ilk tarif çıktı elhamdülillah.
Aa, hepsi çıktı ayol. Geliyor şimdi.
Hepsi tık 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 gelecek.
Poğaçamızı rica etsem.
Evet efendim. Günün sonuna geldik. Tabii ki yüzümüz gülüyor. Çünkü akşam yemeğini hazırladık. Çocuklar birazdan aç gelecek. Eş zaten her şeyi mırın kırın eder. Hiçbir şey beğenmez. Ispanak çorbası mı yaptın? Aa kocacığım, ıspanak çorbası sevmiyorsan patatesli yemeğimiz var diyeceksiniz. Ispanaklı çorbamız ilk tarifimizde efendim. Şöyle ana masada olması gereken. Hemen akşam çayına eşlik edecek bal kabağı, tahinli efendim, böyle bol şekerlenmiş güzelce fırında pişirdiğimiz bal kabağı üzerine cevizle. Burada bir lezzet kulesi yaptık. Buna hiç kimse hayır demez. Çoluk çocuk hepsi keyifle yer. En azından bundan yırttınız yani, evde aç kalan olmayacak. Hemen yan tarafa geliyorsunuz, bulgur. Sebzeli ama içinde salçası yok. Baharatlarıyla renklenmiş muhteşem bir bulgur pilavı ve favorimiz efendim yine kabakla birlikte eşlik edecek çorbamız. Bakar mısınız? Pardon, poğaçamız <laughs> soslu. Bak, bak, bak. Bak, için dokusuna bak. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim diyoruz efendim. Çok güzel, yumuşacık. Bak, evet, alkışlarınıza layık olmaya çalışıyorum. Bir de şu limonatanın rengine bakın. Hangi yerde böyle limonata içtiniz hocam? Bak, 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 bak. Evet, son şifremiz limonata olsun. Bu güzel renge yakışır. Buzluk limonatası yapıyorsunuz efendim, yaz kış içiyorsunuz mis gibi. Çok da yoğun, güzel kokuyor. Limonata, son şifremiz limonata. Ispanak çorbası da zaten bir sanat yaptık. Ebrulüm deseniyle efendim görüyorsunuz değil mi? Gayet hoş gözüküyor. Evet, bugün de yüzlerimiz gülüyor elhamdülillah. Bugün de aç kalmadık. Daha ne olsun? Efendim, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatlerde biz burada Beyaz TV ekranlarında sizleri bekliyor olacağız. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugünkü kadar renkli ve güzel geçsin. Mübarek Perşembe dualarda unutulmayalım efendim. Ben gerçekten dua ediyorum. En güzel emanetsiniz. Hoşça kalın.